Önümüzdeki otuz bir Mart yerel seçimleri öncesinde C H P'nin saha çalışmaları devam ediyor. Öncü medyaya ziyarette bulunan C H P Düzce Milletvekili Talih Özcan, C H P'nin yerel seçimlerinin favori ismi olduğunu belirtti. Cezayir temasları ile ilgili değerlendirmelerde bulunan Özcan şöyle konuştu.
on iki on dört tarihleri arasında biliyorsunuz Dış, Dışişleri Komisyon üyesi olarak Fuat Oktay'ın başkanlığında beş vekil ve on dört kişilik heyet e, Cezayir'e gittik. Cezayir'in başşehrinde e, Meclis Başkanı, e, Dış İlişkiler Komisyon Başkanı ve Başkan Yardımcılarıyla parlamentoyla bir araya geldik. Bunun yanında Ticaret Bakanlığı, Enerji Bakanlığı, Madencilik Bakanlığı, Kültür Bakanlığı ve bunlarla ilgili konsolosluklarımızı da birebir ziyaret ettik. Değişik şehirlerde olan konsolosluklarımız da vardı. Onlar da geldiler. Bizi heyet olarak zaten konsolosluğumuz karşıladı. Çok ilgi, alaka gösterdiler. Biz ikili ilişkilerde kültürel anlamda Türkiye'nin, yani ben tabii Asya ülkelerinde gezdiğim için biliyorum, yaptığı çalışmaları da çok iyi biliyorum. Verimli çalışmalar vardır. Ee, e, Asya ülkeleri için söylüyorum. Afrika ülkeleri ilgili bir devletimizin bir çalışması var. Ben yerinde gördüm birebir. Bu ilişkilerin son derece kültürel anlamda, ekonomik anlamda da iyi olacağını, iyiye dönük, geleceğe dönük başarılı bir girişim olduğunu düşünüyorum. Son derece başarılı gelişmeler oldu. Her iki tarafın isteği var. Son on yılda müthiş bir gelişim var. Cezayir'le aramızdaki ilişkiler son derece önemlidir.
Cezayir temaslarında yapılan görüşmelerin her iki ülke açısından da olumlu geçtiğini dile getiren Özcan şöyle konuştu.
Ee, onlarla ilk iki bin altıda bir anlaşmamız var. Ee, Dostluk Grubu anlaşması. Daha sonra Yüksek İstişare İşbirliği Konseyi anlaşması vardır. Ee, bunları genişletmek istiyoruz. Ee, birlikte yapabileceğimiz yatırımlar var. Ee, Tosyalı diye bir firmamız altı milyar dolarlık buraya yatırım yaptı. otuz bin istihdam var. Yani tabii Türkiye açısından son derece önemlidir. Yani gitmediğin yer senin değildir. Gitmekte fayda vardır. Ben e, faydalı olduğunu gördüm gözlerimle. Cani gönülden de destekliyorum. Bu tür girişimler, dış ilişkileri geliştirmek lazım. Ulaşmak lazım. Ben az da olsa bu girişimde ulaşıldı diye, hedefe ulaşıldı diye düşünüyorum.
Cezayir'in iş dünyasıyla temaslar kuracaklarının altını çizen Özcan şu ifadeleri kullandı.
Çalışmalar tabii hep başlangıçtır zaten. Ben e, Dış İlişkiler Komisyon üyesi oldum. E, biliyorsunuz seçilimden hemen bu yana aşağı yukarı yedi sekiz aylık bir süre en azından dört, dört ülkeye gittik. E, bu yatırımcıları bir şekilde buraya çekmek için biz de elimizden geleni yapıyoruz, gayretleri gösteriyoruz. İnşallah gelecekte hükümetlerimiz buralara heyetler halinde gidecektir. Oradan heyetler halinde geleceklerdir.
E, bu ikili ilişkilerde her iki taraf da birbirini davet ediyor. Biz de parlamento olarak onları davet ettik. Onlar da geldiği zaman iş adamlarımızla temas kurduracağız.
Önümüzdeki otuz bir Mart yerel seçimler sürecinde C H P olarak Düzce halkına dokunacaklarını kaydeden Özcan, konuşmasını şu şekilde sürdürdü.
Yani ben bu seçim atmosferini bu sefer çok farklı buluyorum. Halk, yani biz iyi, bizim iyi bir şey yapmamızı istiyor öncelikle. Ben bunu görüyorum evet. Ve böyle yakalıyorum. E, değişimde fayda var diye böyle mesajlar alıyorum. E, ama burada tabii halka böyle lafla olmaz, dokunmak lazım. Yani evet. Gitmek lazım. Onlarla e, bir bütünlüğü teşkil etmek lazım. Ben de bu anlamda seçimden bu yana böyle zaman zaman bunları dediğim zaman popülist politik olur diye de korkuyorum, istemiyorum da. Ben halka dokunuyorum, halkın içindeyim. Ben halkım kendim. Yani e, bir tek e, partiyi öne çıkartarak devamlı e, halka gitmeden, yani söylem olarak yaparsak doğru olmaz. E, herkesin, her siyasi partinin halkla bütünleşmesi lazım. Ben yarar burada diye düşünüyorum. Çünkü onların dertlerini yerinde dinleyeceksin. Yani orada çözümü onlarla beraber arayacaksın.
C H P'nin önümüzdeki otuz bir Mart yerel seçimlerinin iddialı partisi olduğunu söyleyen Özcan, son olarak şu görüşlere yer verdi.
Vallahi biz de iddialıyız. Yani biz de takip etsinler. Ben vekil olarak e, hep sahadayım, alandayım ama e, biz de tabii parlamentoda çalışma anlamında görevlerimiz var. Bunları tamamlamaya çalışıyoruz. Haftanın belli günlerinde vakit anlamında yok. Yani hafta sonları ben cumadan itibaren hep buradayım. E, daha çok sahaya ineceğiz. Daha çok kendimizi göstereceğiz. Daha çok projelerimizi anlatacağız. Düzce'nin geleceğiyle ilgili her siyasi parti ne yapmak istiyorsa daha net bir şekilde koymalı. Vatandaş çok yorgun yani. Biz yormadan onları en kısa yoldan nasıl onlara anlatabiliriz ama onlar, onlara ulaşacağız. Önce onlara dokunacağız. Projelerimizi anlatacağız. Ee, yani e, ben parayı bulurum, projeyi hallederim şeklinde değil. Yani biz dört dörtlük bu çalışma yapmamız lazım dokunarak.